Üniversite bitirdik.
4 yıllık, 2 yıllık?
2 yıl.
Canım 15 ay gideceğim.
He ya.
2 yıl daha okuyaydın ya Aztek oluyordun ya da 5 ay mı?
6 ay, 6 ay, 6 ay.
6 ay ya da 6 ay yapıyorduk.
Hı.
Biz gittik 8 ay yaptık.
8 ay var.
Dayı sen <laughs> benden de bir şey yok. Kemer öyle takılmaz.
Balıkçıyım efendim ben, balıkçı. Balık tutan adamlar ne giyerse onu bulur.
Canım senin zaten ağa oltaya gel, balık seni görünce direkt zaten intihar yani.
Ben
<laughs> Uyuyor yani direkt.
onu yemlerim ben, şöyle şöyle yemlerim. Ondan kelip çökerim tepesine uçarım.
Tabii tabii sen balığa zaten <laughs> dediyse direkt o gel zaten çöp der zaten. Ama şu lütfen sazanları, torikleri onları oradan alalım. İnandı ya. <laughs>
Saf köylüyüz, inanmak zorundayız.
Sen saf köylüsün.
Ya.
Tabii yedim ben de he ya. He ya. Çakır mı diyorlar size?
Evet.
Alt dişleri nereye bıraktın?
Onlar evde amanat duruyor, yararlı yararlı kullanıyorum.
Hafif tarak modeli yani senin.
Evet.
Aman Toros dağlarının da boran olur yükseği. Aman yükseğinde de yine avlasaydım geyiği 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 geyiği. Aman benim yarim şalvar giymiş. Aman benim yarim şalvar giymiş de yine sallanıyor peyigi peyigi peyigi. Aman ne sandın, aman ne sandın, yine gavurun kızı sen kendini ne sandın, ne sandın, ne sandın? Aman yine gurbet ele gider de beni dönmez mi sandın?
Allah Allah.
Zalimin kızı.
Söz almış. Nerede? Bağların içinde.
Tarsuslu diller adıma, doyum olmaz tadıma. Tarsuslu diller adıma, doyum olmaz tadıma. Tarsusluyu alacağım köylünün inadına. Anam kıyıdan gel, ortası çamur kıyıdan gel. Surların kilidi, akşam gelenler kimidi? Eşeğine satmaydı, sarılıp sarılıp yapmaydı.
Bahçelerde domata, ondan olur salata. Bahçelerde domata, ondan olur salata. Ayın baban vermezse, turşu da kursun dolaba. Birden anam birden gel.
Arkadaşı var bende. Nerede? Sürüklemedik döşeğin üstünde.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.